Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dilin işlevlerinden dil ötesi işlev nedir ve nasıl tespit edilir bunu göreceğiz. Hemen detaylara bakalım arkadaşlar. Dil ötesi işlev, dil bilgisi kurallarını açıklamak, dille ilgili bilgi vermek amacıyla kullanılan işlevidir arkadaşlar dilin. Yani bu neyle karışabilir? Hemen baştan söyleyeyim. Göndergesel işlevde karışabilir. Çünkü burada da bir bilgi verme söz konusu. Fakat göndergesel işlevden farkı ne? Sadece ve sadece Türkçe ve dil bilgisi kurallarıyla alakalı bilgi veren cümlelerde kullanılan işlevdir bu. Eğer böyle bir işlev olmasaydı bu cümlelerin tamamı göndergesel işlev örneği olabilirdi gençler. Bakın şimdi örneklerimize. Türkçe'de iki çeşit ek vardır. Yapım ekleri ve çekim ekleri. Bakın bize Türkçemizde kaç türlü ek olduğu ile ilgili bir bilgi verdi. Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Arkadaşlar bizim dilimizde kelimelere ekler sona getirilir değil mi? Bu konuda bir bilgi verdi. Fiiller iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdir. Bakın eylemler yani fiillerle ilgili bir bilgi verdi. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konulur. Türkçe'de kısaltmaların nasıl yazılacağıyla ilgili bir bilgi verdi. Dolayısıyla bu dil ötesi işlevdir gençler. Şimdi bir seçenekli soruda bunu görelim. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde dil, dil ötesi işlevde kullanılmıştır? Verdiğim ödevi hazırladınız mı? Arkadaşlar bir soru cümlesi değil mi? Mesela ne olduğu bize A seçeneğinin sorsaydı kanalı kontrol işlevi diyecektik. Az sonra Ağrı Dağı'na doğru hareket edeceğiz. Bu da olmaz. Burada dil bilgisiyle alakalı herhangi bir şey yok. Eklendiği sözcüğün anlamını değiştiren eklere yapım eki denir. İşte cevabımız bu gençler. Çünkü burada dil bilgisiyle alakalı bir bilgi var ve yapım eklerinin ne olduğunu bize açıklamıştır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneğidir böyle bir soruda. Peki gençler, bundan sonra da dilin işlevleriyle ilgili uzun bir videom da vardı. Onu da izleyebilirsiniz. 6 işlevin bir arada anlatıldığı bir videom da vardı. Bu arada yeni bir kanalız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Şu anda 260 civarında videomuz var. Türkçe ile alakalı arayıp bulamayacağınız hiçbir şeyin olmadığı mükemmel bir kanal hazırladık. Lütfen kanalımızı inceleyin. Bizlere destek olmak açısından da abone olmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin.